Süper Yıldız'dan Galatasaray'a beş yıllık imza. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyonluğa ulaşarak rakiplerini kıskandıran Galatasaray bu başarının en büyük mimarlarından biri olan Lucas Torreira'yı takımda tutmak istiyor. Dış transferde birçok önemli isimle görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılar iç transferde de önemli oyuncularına hem hak ettikleri kontratları vermek hem de değerli futbolcularının sözleşme sürelerini uzatmak için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonun başında İngiliz devi Arsenal'dan altı milyon euro karşılığında transfer edilen ve iki bin yirmi altı yılı Haziran ayına kadar sözleşme imzalanan Lucas Torreira ile masaya oturuldu. Galatasaray'dan yılda iki milyon yedi yüz elli bin euro kazanan yirmi yedi yaşındaki Yıldız ile yıllık üç milyon euro üzerinden beş yıllık yeni bir kontrat imzalanacak. Böylece birçok kulüp tarafından takip edilen Torreira'nın sözleşme bitiş tarihi de iki bin yirmi sekiz yılına kadar uzatılmış olacak. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Cimbom'la ilgili dış basından transfer iddiaları gelmeye devam ediyor. İtalya'da yayın yapan Calcio Mercato, Sarı Kırmızıların Serie A ekibi Hellas Verona'da görev yapan İtalyan kaleci Lorenzo Montipo ile ilgilendiğini öne sürdü. Habere göre Sarı Kırmızılar iki bin yirmi dört yazında kontratı sona erecek olan Fernando Muslera'nın boşluğunu yirmi yedi yaşındaki eldivenle doldurmak için bir süredir transfer çalışmaları yürütüyor. İtalyan kaynaklara göre Galatasaray Montipo ile beş yıllık anlaşmaya vardı. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Montipo'nun İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yazına kadar sürüyor. Bir kez İtalya U yirmi bir takımının kalesini de koruyan Lorenzo Montipo için kariyeri boyunca ödenen bonservis bedeli ise tam iki milyon euro. Galatasaray Mikael Ishak'ı bitirdi. Cimbom forvet hattını güçlendirmek için yaz aylarında forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray, Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak ile ilgileniyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu sonunda bitiyor. Kariyerinde Köln, Nürnberg, Parma, Kroton ve Randers gibi takımların formasını giyen otuz yaşındaki İsveçli golcü bu sezon yirmi üç karşılaşmada forma giyerken on bir gol dört asiste imza attı. İsveç milli takımının formasını yedi kez terleten Isak, bir dönem Beşiktaş'ın transfer gündeminde de yer almıştı. Kadrosunda Danimarkalı Victor Nelsson ve Mathias Ross ile Norveçli Fredrik Micho'yu bulunduran Cimbom, Isak'ı transfer etmesi durumunda dördüncü Viking'ine kavuşmuş olacak.
Galatasaray'dan flash transfer. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen şampiyon Galatasaray transferde bombayı patlatmaya hazırlanıyor. Yaz transfer sezonunda tıpkı geçtiğimiz sezon olduğu gibi yıldızların uçaklarını teker teker İstanbul'a indirmek isteyen Sarı Kırmızılılar çalışmalarını sıklaştırdı. Kadrosunu güçlendirmenin planlarını yapan Cimbom'da sol bek transferi gündeme gelmiş durumda. Adekugbe'nin sergilediği kötü performans, Emre Taşdemir'in gönderilecek olması ve Kazımcan Karataş'ın henüz Galatasaray seviyesinde olmaması nedeniyle arayışlara başlayan Sarı Kırmızılılar Milan'dan Fode Ballo-Touré için yeniden devreye girdi. İtalyan basınında çıkan bir habere göre Galatasaray, Fode Ballo-Touré için gün sayıyor. Senegalli oyuncunun transferi adına ileri düzeyde görüşmelerde bulunulduğu belirtildi. Milan'da forma şansı bulmakta zorlanan Fode Ballo-Touré'nin takımdan ayrılmak istediği öğrenildi. İtalyan basınının haberine göre yirmi altı yaşındaki oyuncu Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Milan'ın iki bin yirmi birde üç buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Monaco'dan kadrosuna kattığı Fode Ballo-Touré'nin ismi bu sezonun başında da Galatasaray'la anılmıştı. Galatasaray'a İspanyol çilingir. Cimbom'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Savunmaya gömülen takımların kilidini çabucak açmak için takıma bir çilingir daha isteyen Okan Buruk, alınacak oyuncunun on numaranın gerektirdiği tüm özelliklere sahip olmasını istiyor. La Liga ekibi Sevilla'ya Suso için sezon başında da teklif yapan Galatasaray, İspanyol futbolcu için kırmızı beyazlılara yeni bir teklifte bulundu. Piyasa değeri yedi milyon euro olan yirmi dokuz yaşındaki Suso için Sevilla'ya üç milyon euroluk teklifin iletildiği öğrenildi. Suso'nun iki bin on sekiz yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise elli milyon euroydu. beş kez İspanya milli takım formasını da terleten Suso, daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi. Galatasaray bombayı patlattı. Bir süredir ismi sık sık Türk takımlarıyla anılan Talisca sezon sonunda Süper Lig'e geri dönmeye hazırlanıyor. Suudi Arabistan ekiplerinden El Nasır forması giyen Anderson Talisca'nın yaz aylarında Türkiye'ye gelme ihtimalinin güçlü olduğu iddia edildi. Arap ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılının Haziran ayında bitecek olan Talisca'nın uygun bir bedelle bonservisini eline alması bekleniyor. Cristiano Ronaldo transferi sonrası sezon sonuna kadar takımda kalmayı kabul eden yirmi dokuz yaşındaki yıldızın yeniden Avrupa'da futbol oynamak istediği öğrenildi. Brezilya'da ise daha önce Beşiktaş ile Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan Sambacı'nın bu kez Galatasaray'a gidebileceği konuşuluyor. El Nasır'ın en golcü isimlerinden biri olan Talisca, oynadığı futbolla Avrupa ekiplerinin dikkatini çekti. Brezilya basınında aradığı futbol ateşini sarı kırmızılarda yeniden yakalamak isteyen Talisca ile Galatasaray'ın üç yıllık sözleşme için prensipte anlaştığı da aktarıldı.
İşte Galatasaray'la ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında başkent Ankara'da yirmi üçüncü şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Dries Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, dokuz yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi otuz altı yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata, performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol yıldız, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen otuz dört yaşındaki futbolcu ilk lig zaferini Galatasaray'da aldı. Milot Rashica, İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nicolo Zaniolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyum sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transfer için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı, Konyaspor'dan sarı kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim, Galatasaray taraftarına Marcao'yu unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu.